Herkese tekrardan selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma tekrardan hoş geldiniz. Ben Amy Rose. Bugün bir arkadaşımız bana sormuş, editlerini CapCut'tan nasıl yapıyorsun? Bir arkadaşımız daha sormuştu ama onun yorumunu bulamadım, kusura bakmasın. Onun yorumunu bulamadığım için çok üzgünüm. Neyse, şimdi ben bunu nasıl yapıyorum? CapCut'ta, e, bu CapCut'a giriyorsunuz, belki orada yok. Bakıyorsunuz yok. Nasıl yapıyor bu kız diyebilirsiniz. Şimdi sizlerle birlikte nasıl yapılacağını sizlere göstereceğim. O halde videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, Google'a Google'a girin ve Google'a CapCut yazın. CapCut yazdığınızdan sonra bir sürü böyle şablon, böyle e, şeyler çıkacaktır. Karşınıza mutlaka çıkar. Ee, şimdi arkadaşımız Lucky Brada, CapCut Lucky Brada, hemen en üsttekine, en üstteki editi yapmıştım. O videoda sormuş. O yüzden ben ona yapacağım şimdi. Gösterme şeyiyle konuşamıyorum, evet. Şimdi açın. Şöyle bir site çıkıyor. İki tane çıkıyor. Fark etmez. İkisi de aynı. Sonra e, buradan e, hemen e, şu videoyu izleyebilirsiniz. Bakın. Bu videoyu izleyebilirsiniz. Burada e, editin nasıl olacağını gösteriyor. Fotoğrafları siz seçiyorsunuz. Altta Use Temple in CapCut, doğru okuyamıyorum, evet. Gene ben de konuşamamak. Evet arkadaşlar, buradan sonra da sizlere böyle bir ekran karşılıyor. Buradan da alttaki şablonu kullan yazısına basıyorsunuz. Fotoğrafları seçtiriyor zaten size. Kime yapayım ben bu sefer? Blaze'i yapmıştım. Aa, dur dur. Bulayım birkaç tane fotoğraf. Anya yapayım mı? Dur, Wave yapsam. Kime yapayım? Bak. Dur, Wave. Surge'ye mi yapayım? Blaze yapacağım. Blaze yazdı çünkü. Gene dur ya, Amy'ye yapalım. Kime yapalım? Bir dakika. Evet, bir imanlı Amy'miz var burada. Evet arkadaşlar, fotoğrafları seçiyorsunuz. Sonra altta yazıya çıkıyor. Yazıya basın. Oradan.
Sonraki yazısına tıklayın. Ve şimdi sizi böyle bir ekran karşılıyor. Metni düzenleden e, yap, buradan metni düzenliyorsunuz. Mesela Amy Rose yazıyorum. Rossi yazalım bu sefer. Rossi. Evet, sonra metinleri düzenlediğimizden sonra dışa aktar ya var. Sonra filigran olmadan dışa aktar ve dışa aktar var. Dışa aktara basın. Ee, eğer filigran olmadan dışa aktara basarsanız direkt sizi TikTok'a yönlendirir. Bittiye basın, sonra çıkın. Ve videonuz hazır. İsterseniz ben videoyu da şöyle bir kenara koyayım. Siz de izleyin, nasıl oldu görün.